Herkese merhabalar, ben Ahmet. <laughs> Bugün Surgeon Simulator'la karşınızdayım. Ameliyata gireceğiz. Örtüyü kaldırmadan direkt içeriği parçalıyoruz. Örtüyü kaldırma. At. Hemen kap. Gel gel gel. Eller gitti. Adam felç oldu bir dakika. Hı, tamam. Sakin. Şimdi şunu aldık mı içeriği parçalayabiliriz. Evet. Testere bug'a girdi. Tamam. Şimdi el yukarı. Bilek aşağı. Dal. Artık olan oldu. Parçala ve çek. <laughs> Ne? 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 Adam ölüyor. Yok da adam ölmüyor, tamam. Şimdi şunu aradan saldık mıydı? Ya da bırak gitsin ya, aman. Neyse. Elimizde ne kaldı? Çekiç var. Çekiç. İşe yarar. Kıralım. İçeriği kıralım. Kır abi. Hı, tamam. Böyle. Çok. Evet. Kırık. O çok iyi kırdın ha. Evet hasta. Ailen seni bana emanet etti. Ölmeyeceksin. <laughs> Ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin evlat. Evet. Şimdi önemli olan içeriği boşaltmak. Akciğer. Akciğer. Ah elim. Kolum ağrıdı.
Hiçbir şey tutamıyorum. Evet. Onun hortumundan tutarsak. Çek. Nereye tuttum ben? Ölüyor. Hastayı kaybediyoruz. Hastayı kaybediyoruz. Acil kan sağlayın. İlk kaldı. Şimdi indir eli. Kalbi tut, kalbi. Çek. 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 Evet. Bu sefer doğru şey tuttum gibi geliyor ama yine de çekemedim. O yüzden yapmamız gereken... Evet. Seni öldüreceğiz artık evlat. Ölümün benim elimde olacak. Ben bu çocuğun ailesine ne diyeceğim şimdi? Ah, çok gençti. Ama buraya diyorum. Şimdi. Evlat. Ölmeyeceksin. Mikrofonu yakından söylüyorum. Ölmeyeceksin. Tamam. Evet evet. Şu düğmeyi kapatabiliyor muyuz? Direkt öldürelim. Bu 4. Bu 3. 1. Yeah. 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 Bu ne lan? Bu ne lan? Yeah. Hey. Tamam. Şimdi ameliyata geçelim. Örtüyü kaldırmaya gerek yok bir kere zaten. Onu boş ver. Ya da örtüyü alın şöyle.
Neyse gitti. Bu da iş görür. Bu da iyi parçalar. İçeriği iyice bir şöyle içeriye sokacağım bunu alttan. Tamam. Çok iyi. Kan iyidir. Kan çıkıyorsa iş var. Ama burada içeriği karıştırıyorum. Çay kaşığı gibi aynı. Aynı çay kaşığı gibi. Döndür. Bilek yap bize. Tamam, çok iyisin. Yaşayacaksın da. Tamam, bunu böyle bırakıyoruz. <clears throat> Şimdi asıl iş kanamayı durdurmak. Bunu kapabilirsem kaptım. Şimdi tamam. Güzel, sıkıntı yok. Kalp atı. Evet, işte bu. Tamam. Hadi. Ha, yeah. Tamam, ben bu işi böyle de bitirebilirim. <laughs> Tamam. Buradan biraz kan almamız lazım da. Tamam, bir şey olmaz sana. Sen bizden çok yaşarsın be. Şunu da bir aldık mı? Organ mafyasına veririz. Gözü de kanıyor. Şunu köşeye koyalım mı? Lazım olur. Çek. Of, direkt kopardım. Tamam. Görüşürüz evlat. Oo! <laughs> Oho, tamam. Son anda kurtardım kendimi. Ve yine öldü. Yine öldü. Bu müzikte çok duygulanıyorum ya. Ama yapacak bir şey yok. Devam. Güzel. Değerler normal. Kan da var. Ve daha ne istiyorsun kardeşim? Yaşıyorsun şu an. Niye ameliyat edeyim seni? Elimi sürersem kötü olacak. Onu bir kere söyleyeyim sana. O yüzden seremoni başlasın.
Tıt tıt tıt. Tıt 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 tam tıt tam. Onu alamıyoruz, tamam. Kafasını kıracaktım aslında onu ya. Hı. Evet, çekiç. Şu aletleri kırabiliyor muyuz? Evet. İşte bu. İşte bu. Tamam. Tekrar içerisi karıştı. Şimdi en sevdiğim alete geliyor sıra. Tabi ters tutarım ben bu aleti. İçeriği parçalıyoruz. En dibe kadar sokuyoruz. Temiz iş olsun. Önce sağlık tabi bu işte. Tamam, içeride dönsün o. Tamam. Hadi. Hadi gel yavrum. Evet, işte bu. Bu sefer at çöpe gitsin. Çek. Çek. Tamam. Bu da çıktı. Şimdi adam ölüyor zaten. Yine ölüyor. Niye ölüyorsun evlat? Ölme. Ölme yavrum. Ölme. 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 Ah. Yine öldü. Tamam. Şimdi bu sefer ciddi. Temiz başlayalım. Önce hastayı görelim. Yüzünü örtelim bununla. Aynen, tamam. Hiçbir şey anlamasın.
Şşt. Evet, şimdi Oğuz'dan gördüğüm teknikleri uygulamaya geçiyoruz değerli. Her bir kemiği tek tek kırıyoruz. Kıramıyoruz. Evet. İndir. Tamam, bu da gitti. O da gitti. Çok iyi. Çok iyisin. Tamam, bu da gitti. Hasta kan kaybediyor. Hasta kan kaybediyor. Bunun elindeki hangisi bilmiyorum. Mavi galiba. Hemen. Harbi mi? Hemen batıralım. Tamam. Evet. Atış. Şimdi eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar. Hadi be, indir şöyle be. Aha. Vallahi kaptım. Evet. Öldü. Ölme. Oh oh. Oh yeah. <laughs> İşte başarılı bir ameliyat. Tamam, bu son. Bundan sonra bırakıyorum Oğuz'u. Şimdi hemen örtüyü kaldırıyoruz. Örtüyü attık. İyi olacaksın bu sefer. Bu sefer iyi olacaksın. Şu pet şeyi alalım. Bu da olur, bu da olur, bu da olur. Evet, şimdi bu hareketi kimse yapamaz. Sakın evde denemeyin.
Kaburgaları sert çıktı adam. O zaman komple yıkmamız gerekecek içeri. Kırılmıyor ya. Niye kırılmıyor? Evet. Evet. Evet işte bu. Şimdi yapılması gerekeni yapmam lazım. O yüzden evet. Şimdi gel yavrum. Güzel. Çalışıyor. Hı. Neye takıldım ya? Ha. Tamam. Şimdi öbürünü alıyoruz buradan. Alamıyoruz. Alıyoruz. Alamıyoruz. Geldi, kendisi geldi. Hı. Şimdi sıra neşter seçiminde. Önce bununla çiziyoruz adamı şöyle yüzünü. Şu bardakla. Allah, hasta. Hasta kanamaya geçti. Tamamdır. Bu sefer başaracak mıyım acaba? Allah. Hastayı kaybediyoruz. Tamam, kanamayı durdurduk. Bana daha keskin bir şey lazım.
Bir şey kestim içeride ama. Ne kestim bilmiyorum. Tamam, içerisi komple dağıldı. Sen de şunu kafanı. Adam hasta etme. Tamam şimdi. Çok terledim. Gitme. Gitme gitme. Evet. Operasyon şimdi başladı. Evet, onu da kaybettiğimize göre. Tamam. Şimdi işimize geri dönelim. Evet, çok iyi. Hemen. Hasta ölmeden. Gel. Kaburga. Yine ölüyor. İçerisi çok karışık. Of. İçerisi çok karışık içerisi. Tek çare. Hadi görüşürüz, evet. Of. Yine kaybettik hastayı. Bu sefer ama çok yakın. 5 dakika. Evet, şimdi gerçek bir cerrahı buraya alıyoruz. <laughs> Katil gidiyor.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biraz ameliyat yapalım. Elim alışmış tabii direkt. Şu anda doğru tuşları bulamadım. Evet, sanırım evet <laughs> çalışıyor.
Yani şimdi Cerrahpaşa'da okumasak da birkaç numara biliyoruz yani. Doktorlar izleye izleye birkaç numara kapmıştık. Şu bilek hareketine dikkat. Bir tane. Ay. Tamam, şunu uzaklaştıralım. Fazla kan kaybediyoruz. Hemen. Wow wow wow. Gel buraya. Gel buraya. Tamam. Burada kal. Oh, elim yapıştı. Bana böyle bakma. Şuradan bak. Evet, böyle daha yakışıklısın. Tamam. Şimdi gereksiz organları tek tek dışarı atıyoruz. Akciğer hiç gerek yok. Bunlar olmadan da yaşayabilirsin. Önemli olan kalp. Şimdi geldik işin en cafcaflı kısmına. Şuraları bir temizleyelim. Matkap hayır, o tarafa gitme. Tamam. Matkap olması gereken yerde. Şimdi şuradan wow. Favori neşterimi almak isterken favori neşterim beni terk etti. Oo, gel lan. Tamam. Yalnız çok tehlikeli bir şekilde tuttum. Hua! Evet, nazik hareketlerle orada kal bakalım. Nerede ne? Bu kadar burada kan kaybına tahammülümüz yok. Elim sıkıştı. Elim sıkıştı. Gel buraya. Oo, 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 oo. Şu anda kendimi kaybettim. Of, sanırım <laughs> bu ameliyatı zor yoldan halletmem gerekecek. Oh. Neşterimi de kaybettim. Bir ameliyat daha güzel olamazdı sanırım.
Come on. I need neşter. Neşter. Ah! Bütün neşterler beni terk etti. What the Evet, evet. Şimdi bu neşteri nasıl düzeltebilirim? Tamam, bu sanırım işimi görecek. Evet ama şu anda gerçekten ne yaptığımı görmüyorum. Umarım doğru yerleri kesebiliriz. Evet, sanırım kestim. Sanırım kestim. Kalp nerede? Kalp! İşte bu. Sarhoş bir doktor neler yapabilir belgeseline hoş geldiniz. Party hard takılıyoruz şu an. Ve al bakalım Bob. İşte sana yeni bir kalp. Ve yerleşmiyor. Çok güzel. Delicia. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir ameliyatta görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi ve subscribe olmayı unutmayın. Betaoyun saygılar.